Vuvuzela Sports T V'deki Yayında Mıyız programının dördüncü bölümünden herkese merhaba. Bugün hem Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki derbiyi konuşacağız. Hem Fenerbahçe'nin forvet takviyesine değineceğiz. Hem de Karagümrük karşılaşmasıyla ilgili hem Ebrar Efkan Bilgiç'in hem de Ersin Sezer'in yorumlarına yer vereceğiz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk usta.
Nasılsınız?
İyi, nasıl keyifler?
Ersin Bey nasılsınız? İyi, gayet iyi.
Yerinde ya. Güç depoluyorum bak. Gücü alıyorum arkadan. Güç benim bizimle olsun.
Göklerden gelen bir karar gibi bugün yorumlarını <laughs> bekliyorum senin Ersin. Yani şöyle bir durum var.
Gücümü ar- arkamdaki martılardan alıyorum.
Öyle. <laughs> Şöyle bir durum var. Yani yine sevgili Ebrar Efkan Bilgiç o güzel yorumunu yaptı. iki bir dedi. Kısır, kimsenin <laughs> dönüp yüzüne bakmayacağı, izlemek istemeyeceği bir e, derbi <laughs> maç yaşandı. Ama senin analizin e, hem de sevgili Ebrar senin analizin merak ediyorum. Derbiyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Neleri bekliyordunuz, neler çıkmadı?
Ersin başlasın bence. İlk, çünkü o daha derin bir analiz yapacaktır. Ben biraz yüzeysel geçeceğim. Çünkü moralim bozdunuz.
E başlayayım hocam.
Dalga geçtiniz. <laughs> Gol olmadı diye.
Olur mu hiç öyle şey?
Ya şöyle bak, programın akşamına hem Saboviç hocam hem ben tweet'in altına sıfır sıfır yazdık ya. Sen iki bir dedikten sonra ikimiz de <laughs> nokta atışı skor tahminlerimizle ülke gündemine baş noktadan girdik.
Doğru.
İlk hafta bir bilmiştin bu arada. İlk hafta.
İlk hafta bildik. İlk hafta bildik de yani ondan sonra işte bilemeyeceğim yani. Niye öyle oldu anlamadık.
Anladım.
Maşallah dediğiniz üç gün yaşamadım. Ondan sonra hiçbir şey bilemedim yani.
Şimdi derbide de tabii dirençli bir Fenerbahçe orta sahası izledik ama e, skordan, pozisyondan, e, o açılardan bakıldığında, ele alındığında kısır bir derbiydi. Neden böyle oldu Ersin? Yani sezonun başlangıcı olmasının sence bunda bir, e, bir etken olarak görebilir miyiz? Hani takımlar daha temkinli mi oynadı? Birbirini ölçmeye, denemeye dönük mü oynadı? Niye kısır bir derbi oldu sana göre? Nasıl değerlendiriyorsun? Hem hocaların kadro tercihleri hem de doksan dakika üzerinden özetleyecek olursan.
Yani gol beklentisi düşük bir derbi oldu hem Galatasaray açısından hem Fenerbahçe açısından. Yani farklı uygulamalarda farklı gösteriliyor bildiğiniz gibi gol beklenti değerleri ama birçoğunda iki takımın da birin altında gösteriyordu. Ya bunda tabii Fenerbahçe'de Altay'ın da e, bence kalesine devleşmesinin önemli payı vardı. Lemos Hatay maçından sonra yine çok iyi oynadı. E, Tisserand mesela biraz temkinliydi. İlk maçıyla değerlendirmemek lazım ama yani bu maçta iki maç üst üste Fenerbahçe savunmasının gol yememesi çok önemli. Çünkü geçtiğimiz sezon Fenerbahçe sadece bir kere iki maç üst üste gol yememe serisi yakalayabilmiş. Şimdi üçüncü haftadan yakaladı. Bu bir kere çok önemli. Öteki tarafa dönüyorsun. Yani Luyindama diye bir gerçek var orada. Ya kart görür, kart görmez onları geçiyorum.
doksan dakikayı tamamlayan bir Luyindama Fenerbahçe ataklarının hepsindeydi. Her Fenerbahçe atak oyuncusu savunmadan e, biraz tehdit etse Luyindama orada bitiyordu. Ceza sahası içinde, dışında, topu atlamasıyla. Yani Ferdi'ye yaptığı son dakika hareketi de mesela engellemeye yönelik bir hareketti. Yani Luyindama Galatasaray savunmasının iplerini eline almışa benziyor. O yüzden e, defansların ön plana çıktığı, öte yandan da atak oyuncularının bence sahada ciddi anlamda etkinlik gösteremediği bir derbiydi. Galatasaray tarafına bakıyorsun. Ya Falcao bence aşırı etkisizdi. Diagne girdi, Diagne de etkisizdi. Fenerbahçe tarafına bakıyorsun. As forveti zaten yoktu. Ya Valencia'nın çabası takdire değerdi ama Fenerbahçe'de şu oyuncu gol atabilir diyeceğiniz bir oyuncu maalesef yoktu.
Ebrar, sen neler söylersin derbiye dönük?
Yani açıkçası son yıllardaki e, derbilere bakıldığı zaman bir galibiyet üzerine kurulan bir oyun gör, görmüyoruz. Her iki tarafta bence. E, kendi iç sahasında olsa bile her ne kadar yenilmemeyi ilk önce plan olarak takımına kurguluyor. Fenerbahçe de belki Erol Hoca haklı olarak bunun üzerine bir e, plan inşa etmiş olabilir. E, ya da e, özellikle son dönemlerde e, geçtiğimiz sezondan da kalan ve bitmeyen transferlerden de kaynaklı aslında Fenerbahçe'nin skor üretemediği yine bir maç oldu. Hatay maçıyla e, yani benzerliği açısından savunma kurgusu gayet güzel. Yani e, stoper gerçi ilk defa oynayan bir tandem vardı. Tisserand ve Lemos. E, Lemos'la alakalı geçen hafta yani Hatay maçında iyi durduğunu söyledik. Gerçi çok o kadar zorlanmadı demiş Ersin. E, bu maçta yani daha böyle en azından e, sorumlu kalabileceği, özgüveni yerinde olay şekilde e, hamleler yaptı. Belki hava toplarını daha fazla alabilirdi. Hava toplarına biraz eksiği var Lemos'un. E, onun dışında beğendim. E, yani bizim savunma kurgumuzda e, bir herhangi bir problem görmüyorum. E, Gustavo'nun çapı olarak oynaması, yani tek başına o bölgede Mehmet Topal'ın e, yani Josef olmadığı dönemlerde tek başına oynadığı gibi altı numarada oynaması bir kere Gustavo'nun performansını yukarıya taşıdı. Tabii ki bunun bir nevi e, Sosa'nın da aslında, aslında oyunun içinde olmasından hareketle Gustavo'ya olumlu yansıdığını e, söyleyebiliriz. Ozan'ın keza e, yani Ozan'ın performansı yani dikinebilen bir orta saha olarak gayet e, iyiydi. E, ileriye doğru koşular attı. Yine paslaşmalarda önemli hamleler yaptı ve Galatasaray'da yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam dört futbolcuya yaptığı hamleler ve ileri çıkışlarıyla dört sarı kart gördürdü. Yani sadece Ozan Tufan özelinde konuşayım bunu ama daha önceki haftalarda Ersin'in de burada belirttiği, benim de senin de üzerine konuştuğumuz konu olarak kanatlardan e, herhangi bir biz yükleme yapamadığımız için e, Caner'in ve Gökhan'ın açtığı ortaları genelde yüzde doksanını, yüzde doksan beşini e, burada Luyindama karşıladı zaten. Yani öyle bir sıkıntı oldu. Biz sürekli kanatlardan veya geriden orta açtığımızda Luyindama'nın e, karşıladığını gördük bir nevi. Dolayısıyla e, burada hani Fenerbahçe'ye çok e, yüklenemedi hücum anlamında. En azından öyle söyleyebiliriz. Net bir pozisyonunu ben hatırlamıyorum.
E, o açıdan kötü tabii. Üretmeye başlamamız lazım. Yani üç maçta iki gol, biri penaltı, bir de ön direkten e, Caner'in ortası, aynen duran top.
Duran top olayını konuşmuştuk geçen programda da zaten.
Yani bir e, hücum planlı bir hücum organizasyonu sıkıntımız var. Karagümrük'te e, geleceğiz gerçi de diri bir takıma karşı Fenerbahçe'nin e, derbi haricinde oynadığı tarzdaki hücum organizasyonunu genişletmesi ve geliştirmesi lazım.
Şimdi e, zaten program öncesi analizlerde de konuşuyoruz bol bol. Benim e, dostum Sercan Yılmış da e, belli analizler yapıyor. Onunla da fikir alışverişlerinde bulunuyoruz. Şöyle bir nokta var. E, Ersin, öncelikle bunu sana sormak isterim. Sonra da Ebrar'ın görüşünü alırım. E, ikili mücadelelerde Galatasaray otuz sekiz kez başarılı oluyor. Fenerbahçe için bu rakam e, kırk sekiz. E, top çalma konusunda Fenerbahçe on sekiz top çalıyor. Galatasaray'da bu rakam sekiz. Yani burada aslında biz o dişlilerini güçlendirmiş, biraz daha rakibini bozmaya dönük, daha sert bir futbol ortaya koyan bir Fenerbahçe görüyoruz. Bu takım karakteristiğini neye bağlıyorsun sen Ersin? Merak ediyorum görüşlerini.
Yani Erol Bulut'la beraber Fenerbahçe taraftarının beklentisi daha diri bir takımdı. Bu ilk aşamada sahada bunu görmeye başladık. Fenerbahçe savunması da bak yavaş yavaş oturmaya başladı. İki maçta gol yemiyor. Şimdi Erol Bulut'un da maç sonu dediği gibi artık Fenerbahçe ofans tarafının e, hak ettiği formu yakalaması gerekiyor. Yani üç maç geride kaldı. Ebrar'ın da dediği gibi bir gol penaltıdan, öteki gol duran toptan Gökhan'ın golüyle geldi. Fenerbahçe forvet üçlüsü diye tabir ettiğimiz merkez forvet, iki kanat forvet hattı üç maçta sıfır gol üretemez. Ya bu kesinlikle kabul edilebilir değil. Ana forvet gelmemiş olabilir. İşte Galatasaray maçının son bölümünde oynamış olabilir ama üç maçta Fenerbahçe ikisinde gol atamadığı gerçeği yüzümüze bence çok sert esen bir rüzgar gibi vuruyor. Yani Fenerbahçe'nin şu an yedek forvet alacağıyla da programın ilerisinde konuşacağız. Ne olursa olsun Fenerbahçe yedek forvet alsa dahi skora direkt katkı verecek orta sahaya ihtiyacı var. Kanat oyuncusuna ihtiyacı var. Orta sahayı çünkü gördüğün gibi dirençli tutabiliyor Fenerbahçe. Top kapmada tek ön libero öyle oynasa dahi daha baskın çıkabiliyor. Ama günün sonunda size maçı kazandıracak adam o üçüncü bölgedeki yaratıcı adamlar oluyor. Fenerbahçe'nin artık biraz daha buraya odaklanması gerekiyor.
Takımın rakiplerini e, ısırması, takımın rakipleri üzerinde bir baskınlık kurmasıyla ilgili sen neler söyleyeceksin?
Yani hani e, bir kere birinci ve ikinci böl- ikinci bölgede topu tutma e, gibi bir e, kabiliyetimiz, bir becerimiz ortaya çıkmış en azından bu sezon ve e, birinci bölge dediğimiz savunma tarafına geçişlerde de e, en azından hem e, orada seken topları alıp bir an önce e, oradan ikinci bölgeye taşıma veya direkt üçüncü bölgeye uzun toplarla gönderme noktasında hem de savunmanın organizasyon ve adam e, paylaşımı noktasında yavaş yavaş toparlanmış. E, tamamıyla hazır mı? Gene değil. Çünkü dediğim gibi ilk defa stoper e, tandeminde oynayan bir ikili var. E, onlar da yavaş yavaş görecektir. Şu an e, biraz da aslında ligin ilerleyen e, döneminde bu ortaya çıkacak. E, çünkü e, biz şu an e, Fenerbahçe'nin e, üç, Fenerbahçe'nin birinci ama rakip takımların üçüncü bölgesi olan bölgede çok e, ağır böyle hücum e, ön planı açık oynayan e, bir kulüple, bir takımla fikstürde henüz karşılaşmadık ki karşılaşmadık. Belki o yüzden de tam test edemiyoruz ama bir oturmuş savunmadan e, bahsedebiliriz. Onun haricinde fiziksel organizasyon gene çok iyi. E, Erol Hoca iyi yükleme yapmış yani o belli e, kondisyon anlamında. Onun haricinde belki e, şunu ifade etmekte fayda var. E, oyuncular da e, en azından geçen sene olduğu gibi ilk golü, gerçi maçta gol yoktu ama e, ilk golü yedikten sonraki reaksiyonları e, bir nevi burada da şuna benzetebiliriz. Gol olmadığı e, için öyle bir benzetme yapayım en azından. Baskı yediği dakikalardan sonra yine bir tekrar atağa kalkabilme, e, geride e, topu hapsetmeden ziyade atağa kalkabilme özgüveni var takımda. E, en azından bu olumlu ve iyi bir gelişme diye düşünüyorum.
Şimdi derbi bölümünü e, yavaş yavaş kapatacağım ama öncesinde sen de Ebrar da Fenerbahçe kulübüyle, Fenerbahçe takımıyla ilgili yorumları ilgi gören, takip edilen insanlarsınız. O yüzden ilk geride kalan üç haftayı böyle üç kelimeyle özetleyecek olursan öne çıkan pozitif yönleri konusunda Fenerbahçe'nin ne söylersin? Geçen yıla oranla fark yarattığı noktalar olarak.
Fark yarattığı nokta defans oturdu. Fark yarattığı nokta takım sahada dir-, daha diri duruyor. Ya kondisyonu tara-, e, takımın nereye kadar gidecek onu öngörmek zor ama ilk üç hafta kondisyonlu olacağını sinyallerini verdi. iki artı bir eksi yazayım. Bu takım hala üretemiyor. Yani şu an mevcut kadroyla, sahip olduğu kadroyla Fenerbahçe şampiyonluğa oynayabilir ama ipi göğüsleyemez. Bunu da dost acı söyler olarak şu an net bir dille söyleyeyim.
Yani defans diyorsun, dirilik diyorsun ve üretkensizlik gibi bir kelime söyleyelim. Üretkensizlik diyorsun bir de yanına.
Aynen.
Tamam. Sen neler söylersin? Üç kelime söylersin.
Ya ben de aslında benzer şeyleri belki ifade edeceğiz ama kalite, e, or, kalite, kaliteli ayak sayısı arttı. Güç, onda en azından şu ana kadarki fiziksel kondisyon ve yüklemeden bahsedebiliriz. Ama onun haricinde yine zaman diyeceğim. Zaman da Ersin'in bahsettiği aslında bu üretimsizlik, verimsizlik, üretememe, e, yaratıcılık eksikliğinden kaynaklı zaman diyorum. Çünkü en azından belli bir süre sonra e, Mert Hakan'ın orta sahaya monte edilmesi, e, belki kanatların gelmesi, forvetin de tam olarak oturmasıyla beraber orası biraz daha hareketlenecektir diye düşünüyorum. Yoksa işimiz zor yani.
Teşekkür ediyorum. O zaman ilk bölümü, derbi bölümünü kapatıyoruz. Yayını izleyen arkadaşlarımdan da eğer kanalımıza abone olmayan varsa, videoyu beğenmeyen varsa veya bize yorumlarıyla geri dönüş sağlamak isteyen varsa hepsini bekliyorum. Hem bu bölüm özelinde hem de ikinci bölüm özelinde. İkinci bölümde zaten bu videoyu takip edecek. Teşekkürler izlediğiniz için.